Bugün 4 Nisan 2025 Cuma. Sizlere uzlaştırma konusunu anlatmak istiyorum. Uzlaştırma konusunu anlatırken hedefimiz uzlaştırmanın ne olduğunu anlatmak, kamu davası mecburi prensip istisnalarını ortaya koymak ve alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin ana hatlarını hatırlatmaktır. Bu öğrenme hedefimizi belirttikten sonra şimdi kısa bir olay size takdim edeyim. Bu olayları Ceza Muhakemesi Hukuku Pratik Çalışma kitabımızdan alıyorum. Şikayete tabi bir suç var. Bu suçtan doğrudan iddianame düzenlenmiş ve kamu davası açılmış. Yargıtay'ın bu konudaki kararı ne olabilir? Başlangıç sorumuz bu. Bu sorunun cevabını, olayın cevabını dersin anlatım bittikten sonra sizlere vermek istiyorum. Ve olayın konunun anlatımı bittikten sonra da hukuk meslekleri sınavına girişte sorulabilecek nitelikte bir test soruları sorarak da konunun denetlenmesini yapmak istiyoruz. Şimdi ilk konumuz olan uzlaştırmaya geçelim. Kitapta 35. paragrafta yer alan uzlaştırma. Uzlaştırma alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinden biridir. Türk hukukunda arabuluculuk, kamu denetçiliği, vergi usul kanundaki ve avukatlık kanundaki, futbol tahkim kanundaki uzlaştırma benzeri kurumlarda yer vardır, yer almıştır. Ceza muhakemesi hukukunda bir kamu davası mecburliği prensibi vardır. Bu prensibin arkasından da bazı uyuşmazlık çözüm yöntemleri kabul edilmiştir. Bu uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin kabul edilmesindeki başlangıç noktası Avrupa Konseyi'nin R87-18 ve sonra Y99-19 numaralı tavsiye kararları olmuştur. Bütün Avrupa'da bu tür yöntemlerin uygulanması genel bir hal haline gelmiştir. Ama uzlaştırma aslında ceza kararnamesine benzeyen bir hüküm düzenlemedir. Şimdi buradan Türk Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 253. maddesi düzenlenmiş olan uzlaştırma sistemine geçelim.